Sivalardan hemen azat ederler. O Allah dostlarının özelliği. Mevla'nın dışında olan şeylerden, Mevla'nın dışında olan şeylerden insanların gönüllerini kurtarırlar. İnsanları Mevla'dan uzak tutan şeylerden, onlar uzak tutan şeylerden uzak tutarlar. Mevla'yı sevdirirler, Peygamberi sevdirirler, dini sevdirirler. Gönüllerinde Mevla'nın tecellisini bulurlar. Mevlam hepimize ikram etsin.
Amin.
Eğer gönlünde başka şeylerin sevgisi varsa Rabbim oraya tecelli etmiyor mübarek insan. Bırak şu gönlündeki sevgileri ya. Boş sevgileri bırak. Rabbimin sevgisi oraya tecelli etsin.
İnşallah.
Bak işi bırak demiyorum, sevgisini bırak. İnsan normalde dünyevi işlerde çalışması gerekli, çalışacaksın. Ve en leyse lil insani illâ mâ sa'a ve enne sa'yuhu sevfe yurâ diyor Hazreti Allah. Çalıştığının karşılığı var sana. Çalıştığının mükafatını göreceksin. Çalışacaksın bu dünyalık. Ama dünyalık çalıştığının sevgisini kalbine sokmayacaksın. Yani sevgiyi kalbe sokmamak şartıyla çalışmaya devam, mücadeleye devam. Sevgi Rabbine olacak.
İnşallah.